Tamam, şunu hayal edin. Cristiano Ronaldo ışıkların altında baskı artıyor. Portekiz'in tüm ülkesi onu izliyor. Dün geceki maç mı? Tamamen futbol büyüsüydü. Yani Portekiz sadece kazanmadı, resmen gol yağdırdı. İlk düdükten itibaren Ronaldo'nun alev aldığını anlayabiliyordunuz. Adamda o bakış var, gollere aç, tarih yazmaya hazır. Ve vay canına başardı da. Açılış golü mü? Klasik Ronaldo, mükemmel zamanlama, ölümcül isabet, stadyum yıkıldı. İşte bu anlar bana onun neden tüm zamanların en iyilerinden biri olduğunu hatırlatıyor. Ama mesele şu, bu tek kişilik gösteri değildi. Paslar keskin, hareketler elektrikli, takım çalışması kusursuzdu. Her atak tehlikeli görünüyordu. Devre arasına gelindiğinde skor Portekiz lehine ağır basıyordu ama yavaşlamaya niyetleri yoktu. Sahada yine Ronaldo durdurulamazdı. Her gol bitiricilik dersiydi. Her kutlama kalabalığı çıldırtıyordu. Sadece rekor kırmakla ilgili değildi, bir millete ilham vermekle ilgiliydi. O genç oyuncular Ronaldo'nun enerjisinden beslendi. Efsaneler böyle doğar. Rakipler mi? Denediler, koşturdular ama Portekiz basitçe çok fazlaydı. Son düdük çaldı. Bu bir hezimetti. Tribünlerdeki taraftarlar sarılıyor. Taraftarlar şarkı söylüyor. Taraftarlar bayrak sallıyorlardı. Asla unutamayacağınız anlar. Peki bu ne anlama geliyor? Her maçla birlikte Portekiz'in özgüveni artıyor. Ve Ronaldo mu? Yavaşlamıyor. Hatta dünyaya hala zirvede olduğunu gösteriyor. Liderlik ediyor, daha fazlasını aç. Futbol sadece bir spor değil. Bu geceler, bu hikayeler, bu neşe demek. Ve Ronaldo böyle parladığında tüm dünya dikkat kesiliyor. Sırada ne yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Portekiz sonuna kadar gidecek mi? Böyle performanslarla her şey mümkün. Bu destansı geceyi benimle yeniden yaşadığınız için teşekkürler. Kalbinizi hızlandıracak daha fazla futbol anı için abone olmayı unutmayın.